Evet gençler, tekrar dersimize hoş geldiniz. Artık üçüncü dersimizin tedribat bölümündeyiz. Sırayla gidelim. Birinci ünitemiz, özür dilerim. Evet, birinci ünitemiz El Vahdetül Üla idi arkadaşlar. Medhalun ile lugatil arabiyye, Arapçaya giriş ünitesinin üçüncü Et-dersü salis, üçüncü ders, Et-tahiyyetu ve tearruf, selamlaşma ve tanışma konusunun dersinin son bölümleri artık, yani bitti bu bölüm, bu ders ve alıştırmalar, tedribat, et-tedribatü, alıştırmalar bölümüne geldik. İki tane alıştırmamız var. Tedribat iki tane. Birincisi bu. Bundan sonra bir tane daha. Bundan sonra bir tane daha işleyeceğiz ve hem bu dersi hem de birinci ünitemizi bitirmiş, ikinci ünitemize geçmiş olacağız. Birinci alıştırma. İmle el feragati, boşlukları doldur. Müsteinen, yararlanarak bil kelimati, kelimelerden. El atiyeti, aşağıdaki. Aşağıdaki kelimelerden yararlanarak boşlukları doldur. Hangi boşlukları arkadaşlar? Şuradaki. Şuralardaki boşlukları doldur. Yani buradaki kelimeleri buralara getir ki kema fil misal, örnekteki gibi ne olsun? Anlamlı, yani kurallı, tam bir diyalog haline gelsin demiş. Şimdi buradaki kelimeleri tek tek ben sizinle <clears throat> işleyeyim. Yani anlamlarını sehlen, hoş geldin veya hoş bulduk. Önce kim demişse arkadaşlar o hoş geldin diyor. Keyfe nasıl? Bir keyfe daha var. Nasıl? Ene, ben, fırsatun, fırsatun saidetün, yani ne demek arkadaşlar? Tanıştığımıza memnun olduğumun birinci kelimesi. Şükran, teşekkürler, teşekkür ederim. El-likai, aslında ilellikai, yani görüşmek üzere, görüşürüz kelimesinin başına harfi cer almamış hali. Elhamdü, hamd, şükür, min, harfi cer, den, dan, eyne, nere, min eyne, nereden, emani, emanet. Bu kelimelerden uygun olanlarını şu aşağıdaki boşluklara getir demiş. Şöyle bir bakayım.
Ben arkadaşlar numaralandırdım ve oraya numaraları koydum. Siz anlamına göre burayı izledikten sonra kitabınızı açıp kafanızda kalmış haliyle doldurursanız faydalı olur. Yoksa oradan aynısını yazıp, yani buraya bakarak ben buraya şunu yazmışım, siz de onu yazıyorsunuz. Olmaz. Bu yanlıştır. Ben size şu el-hivar yani diyaloğu tamamlayayım. Veliyün veli, kerimün kerim. Veli ile kerim arasındaki bir diyalog. El-hivar. Veli, merhaben, merhaba, yani hoş geldin kerim. Ehlen ve sehlen. Bakın buraya sehlen bir gelmiş. Hoş bulduk ya, yani hoş bulduk şeklinde cevap vermiş. Merhaben, hoş geldin. Ehlen ve sehlen, hoş bulduk, hoş bulduk. Veli, nokta nokta halüke. Şu keyfenin birisini buraya getirdik. Keyfe halüke, kerim. Elhamdülillahi, Allah'a hamdolsun. Buraya ne diyecek arkadaşlar? 6. Neymiş? Şükran. Bak teşekkür etmiş. Evet. Şükran. Elhamdülillah. Allah'a hamdolsun. Teşekkür ederim. Gördünüz mü arkadaşlar? Önce Allah'a teşekkür var. Allah'a hamd. Sonra kibarlık devam ediyor. Karşısındakine de şükran, teşekkürler. Önce Rabbimize, sonra karşımızdakine teşekkür. Ve ente, ya sen diyor. Yani Kerim. Veli cevaplıyor. Bi hayrin, bi hayr. İyiyim. Buraya ne gelecek? Lillahi demiş. Ve Allah'a hamd edecek. Elhamdülillahi. 8. Evet, elhamdülillah. Kerim. Min nokta nokta ente. Arkadaşlar buraya belli ki memleket soracak. Neredensin diyecek. Min eyne ente. Bakalım doğru mu? Evet. Min eyne ente. Neredensin? Nerelisin? Veli arkadaşlar. Şimdi burada kuzularım. Eğer soru ente ya da enti ise nasıl cevap verecektik? Ena. Bakın. Mineyne ente ya da men ente, neredensin veya sen kimsin gibi sorular eğer öznemiz ente ise sorulan, kendisine sorulan kişi ene diye başlayacak cümleye. Mineyne ente, sen nerelisin? O da ben diye başlayacak. Doğru mu? Evet, ene, ben.
Ene min İzmir, ben İzmirliyim. Ve ente, ya sen? Ene, buraya ne gelecek arkadaşlar? Ben Urfa'yım diyemeyeceğine göre, yani kişi kendisinin Urfa olduğunu düşünemeyeceğine göre Urfa'danım, Urfa'dan, min gelecek buraya, min. Ene min Urfa, ben Urfa'danım. İngilizce'deki from. Anlatabildim mi arkadaşlar? I am from Urfa. I am from Urfa. Ene min Urfa gibi. Teşerrafne. Burada bir boşluk yok. Ama karşıdaki ona ne cevap verecek? Fursatun saidetün. Teşerrafne. Fırsat saide ya da fursatun saidetün. Tanıştığımıza memnun oldum ve tanıştığımıza memnun oldum. Veli ile arkadaşlar şimdi artık vedalaşacak. İlel likai. Nerede o? 7. Evet. İlel likai. Ne demek? Görüşmek üzere. İlel lika. İlel likai. Görüşmek üzere. Kerim ise me'as selame. Güle güle. Fi Allahi. Hani bunun arkadaşlar hemen hemen birçoğumuz biliyoruz. Fi emanillah. Yani Allah'a emanet ol gibi. Fi emanillah. Eman şurada. Hemen bir daha kontrol edelim. Merhaba, ehlen ve sehlen. Sehlen gelmiş. Keyfe halüke? Senin durumun nasıl? Halin nasıl? Keyfe halüke? Elhamdülillah. Şükran. Ve ente? Ya sen? Hem Allah'a hem de karşıdakine teşekkür var arkadaşlar. Bi hayr. Elhamdülillah. Min eyne ente? Arkadaşlar min ente. Burayı tamamlayacak olan eynedir. Min eyne ente? Sen neredensin? Şimdi eyne where İngilizce'de. Min from. Where are you? Where are you from? Where are değil özür dilerim. You from. Where are you from? Gibi. Min eyne, eyne, where. Cevap verirken arkadaşlar ente dedi ya, ona dikkat edelim. Ene min İzmir, ben İzmir'denim, İzmirliyim. Ve ente ya sen. Ene min Urfa, ben Urfalıyım ezelden. Teşerrafne, tanıştığımıza memnun oldum. Fursatun saidetün, tanıştığımıza memnun oldum. İlellikai, görüşmek üzere. Ma'selame, güle güle. Fi emanillah, Allah'a emanet ol.
Burada arkadaşlar dikkatimizi çekecek şeyler ben size bahsettim. Şunları unutmayalım. Ente diye sormuşsa kesinlikle ene diye cevap verecek. Bunlara dikkat edelim. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Şu anda birinci alıştırmamız bitti. Öbür alıştırmamızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
مرحبا. أهلا وسهلا.
كيف حالك؟
شكرا.
وأنت؟
بخير.
من أين أنت؟
أنا من إزمير.
أنا من أورفا. تشرفنا.
فرصة سعيدة.
إلى اللقاء.
مع السلامة. في أمان الله.